Edis Görgülü kimdir? Edis Görgülü 28 Kasım 1990'da Londra'da doğmuş, 2 yaşından itibaren ailesiyle birlikte İzmir'de yaşamaya başlamıştır. Kelimenin tam anlamıyla Türk şarkıcı ve söz yazarıdır. 10 yaşında ilk şarkısını yazan Edis, daha küçük yaşta kendini belli etmiştir. Lise ve üniversite yıllarında okul eğitiminin yanı sıra müzik eğitimi de almıştır. Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanınca İstanbul'a yerleşip albüm hazırlamak için çeşitli kişilerle iletişim kurmaya başlamış. Ancak başarılı olamayınca şansını oyunculuk ajanslarında denemiş ve birkaç projede yer almayı başarmıştır. Bu sayede menajeriyle tanıştığını ve müzik kariyerine başladığını belirten sanatçı, Aralık 2014'te ilk single'ı Benim Ol'u yayınlayarak başarılı bir çıkış yapmış, listelerde 2 numaraya kadar yükselmiştir. Ardından Dudak ve Çok Çok single'larıyla da aynı başarıyı elde ederek Altın Kelebek ve Kral Türkiye Müzik Ödülleri gibi birçok ödül töreninde en iyi çıkış yapan sanatçı dalında ödüller kazanmıştır. Edis Görgülü, müziğiyle dikkat çektiği kadar dansı, giyim tarzı ve samimi röportajlarıyla da büyük ilgi kazanmıştır. 7 Mart'ta An adını verdiği albümüyle de adından söz ettirmeye devam eden Edis, Y kuşağının Tarkan'ı olarak nitelendirilmektedir. Edis'e başarılar diliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımın devamı için videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.